Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kaya Bayram, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu güzel manzarayı sizlerle paylaşmak istedim. Karşımda görünen meşhur Karayaka koyunu. Ne güzel de yayılmışlar araziye. Bunlar bizim yavrular. Çobanın köpekleri geride yatıyor. Üç tanesini gördüm orada. Ender ne yapıyorsun Ender? Gel böyle gel. Ender Aybastılı bir arkadaş. Ordu ili Aybastı ilçesine bağlı Kızılkaya Yaylası'nda kalıyorlar. Onların yaylası iki üç kilometre bizden uzakta. Yani sınırız, yakınız. Araziyi boş bulmuş. Koyunları salmış bu tarafa. Buralarda gidiyor koyunlar. Bu arada havalar güzel gidiyor. Ender sen böyle giderse iki bin yirmi ikiye yaylalarda gireceksin galiba.
İnşallah inşallah.
<laughs>
Bunun şurasında ne kaldı ki sadece?
Hay maşallah hay. Şu doğada sadece hayvanların boğazındaki zillerin sesini duysanız yetiyor. Sese bakın. Tıngır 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 tıngır. O kadar güzel bir ses ki yani kulağa çok hoş geliyor. Bizim köpekler çok insan gördüğü için öyle yabancılık çekmiyorlar. Ender sana onları da vereyim. Onlar da kötü.
Bende de çok ya.
He?
Bende de çok.
Şu senin köpekleri de bir çağır da onları da bir kadraja alayım şöyle. Dostum bereketli olsun tekrardan.
Bereketli olsun.
E sana diyorum ki gel bu taraflara diyeyim. Neredeydin? Niye gelmiyorsun?
Her zaman aynı yerde koyun yayılmaz.
Ee, evet. Koyun köpeklerimiz kalktı ya. Yavrular geliyor. İyi ki Allah'tan senin itler sakin ha. Değmiyorlar bunlara. Yoksa bunu tutsalar onlar mahveder.
Cahille cahil oldu mu?
Evet, yavrular geliyor. Ender. Bu sene kurda koyun verdim mi arkadaş? Doğru söyle. He? Vallahi doğru söyle.
Duman yok bu sene kurt koyun almam.
He?
Duman yok.
Duman yok diyorsun, vermedim diyorsun değil mi? O ne? Senin şu iten oldu öyle. Ender? Ciddi mi? Nerede o?
Ne bileyim orman aşağı gitti yani.
Bu mu? Allah Allah. Gel. Gel. Gel bakayım gel. Hey! Hey! Salaklar. De! Evet arkadaş. Demek ki kurduna boğuştu değil mi? Gördüğünüz gibi Ender arkadaşımızın köpeği yaralanmış. Kurduna boğuştu diyor. Hey! De! Hey!
Ha.
Köpek yaralı. Bizimki ufak ufak ama cesaretli ha.
Yaramaz ya.
Aa, seninki kadar boyu olsa var ya. Çok iyi olurdu. Hey! İyi ki öteki siyah it gelmiyor.
Ulaşmaz.
Gel. Gidelim öyle gel. Sen hangi ara nerede dağa indirdin ki ya?
Buradan geçtim mesela bak.
Yok tamam buradan geçtin de. Nerede dağa indi de kurduna boğuştu diyor. Sen kurduna boğuştuğunu gördün mü ki?
Köpekler gel.
Yok.
Neyle boğuşacak ormanda?
Domuz monuz vurmuş olabilir mi?
Kafasında ya.
He?
Kafasında olmaz. Arkada olsa doğru alır.
İyi senin öteki itler yok muydu yanında ya?
Var da. Geride kalmış.
O dişi mi?
Hı hı.
Bu önüklerin annesi o mu?
Yok. Yok.
Dur oğlum. Ha, tamam bak koyun doğru yine gitti. Önü boş. La bu koyunu böleceksin ama bu şekilde. Yarısı o yanına atlayacak. Dediğim gibi şansına da havalar iyi. Duman yok.
Kış yok bu sene ya.
Kış bence var da geride.
Zamana var.
Kardeş mi bunlar? Kardeş herhalde. Şu, şu dişi herhalde değil mi? He?
Aynen.
Yaşlarına değdi mi Ender bunlar?
Aynen.
Yalnız bu onu boğar. Bu boğar onu.
Daha büyüsün de. Ben ama.
Büyümez ki daha.
Öyle mi?
Şu an o yaşında.
O zaman büyümez.
Büyümez o, büyümez. Ama biraz daha kalınlaşır herhalde.